Son günlerde özellikle medyanın da gündeminde yer işgal eden, zaman zaman zayıflama öyküleriyle de ekrana gelen obezite cerrahisi ve tip iki diyabette uygulanan ameliyatla tedavi konusunda merak edileni ve obezite cerrahisi sonrasında dikkat edilmesi gerekenleri bize Medical Park Antalya Hastanesi'nden genel cerrahi uzmanı operatör doktor Hasan Pınar anlatacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sevgili izleyiciler, sizlerin de soruları olabilir. Ben hemen iletişim bilgilerimizi hiç vakit geçirmeden arkadaşlarımdan rica ediyorum, ekranlarımıza getiriyorlar. İnsanın kilo vermesi, ister diyetle ister egzersizle ya da son zamanlarda medyanın da gündeminde sıkça yer ettiği gibi obezite cerrahi yöntemlerinden biriyle. Kilo vermek insanların hayatını nasıl değiştiriyor? Özellikle de obezite cerrahisiyle çok fazla miktarda kilo veren hastalar da oluyor çünkü.
Evet, obezite dediğimiz ciddi anlamda vücuda fazla alınan kalorinin yağ olarak depolanması olarak tanımlıyoruz biz. E, vücut kitlesi büyüdükçe insanlar normal sağlıklıyken yaptıkları işlerin çoğunu artık yapamaz hale geliyorlar. Hastalar bize e, başvurduklarında e, zayıf halindeyken, zayıf durumdayken yapabildikleri birçok gün içinde yaptıkları en basit hareketleri bile artık yapamadıklarını, başkalarına muhtaç olduklarını, eş, dost, akrabalarıyla artık bir takım günlük faaliyetlerini yerine getirebildiklerini söyleyecek kadar yaşam konforunu düşmüş olarak biz hastaları görüyoruz. Örnek verecek olursak yıllardır ayakkabısını kendi bağlayamayan, eşine bağlatan kırk beş yaşında bir hastamız, saçlarını kendi, saç bakımını kendi yapması gerekirken oğluna, kızına muhtaç olan elli yaşında bir hastamız. Ameliyat olduktan üç ay sonra, beş ay sonra ciddi kilolar verdiğinde artık bu aktivitelerini bile tek başına, günlük ihtiyaçlarını tek başına giderebilecek duruma gelebiliyorlar. Bu ciddi anlamda yaşam konforunu pozitif anlamda değiştiren bir ameliyat yöntemi. Hastalar bu anlamda yaşam konforlarını arttığı için ekstra bir mutlulukta yaşıyorlar.
Şimdi mesela tanıdığım bazı hastalar var. Özellikle zayıflama ameliyatı olan İşte yüz otuz, yüz elli, yüz yirmi kilolardan normal kilolarına inen. Mesela en çok özlem duydukları şey diyelim topuklu ayakkabı giymek ya da en çok özlem duydukları şeylerden biri elbise giyebilmek. Ameliyattan sonra böyle şeyler de mümkün oluyor. Tüm bunlar insanların daha kendileriyle barışık, daha mutlu olmalarını mı sağlıyor bir yandan da?
Kesinlikle şişman hastalarımız bizim ameliyata gelirken artık sosyal hayattan kopmuş olarak geliyorlar.
Hı hı.
Ee, normal zayıf bir insanın dışarıda yapabileceği aktivitelerden e, uzak kalmalarının sebebi de o aktiviteleri rahatlıkla yapamadıklarını düşünmeleri. Ee, bundan dolayı hastalar sosyal hayattan kendilerini geri çekiyorlar. Biz ameliyat edip hastaları kısa sürede kilolarından e, arındırdığımız zaman ise e, hem geçmişin verdiği bir psikolojik e, açlık durumuyla hem de yeni hayata, yeni düzene e, bu ameliyat sayesinde kavuşmanın verdiği heyecanla ciddi anlamda pozitif geri bildirimleri biz görüyoruz. Mesela bir yıl önce e, çiz, kışın çizme giyemeyen hastalarımız ameliyat edip bir sonraki kışa rahatlıkla çizme giyebilen, giyebilir hale geldiğini hastalarımızdan duyuyoruz. E, bunun gibi örnekleri çoğaltabiliriz. Bu da e, cerrah olarak, ekip olarak bizleri mutlu eden sonuçlar olarak karşımıza çıkıyor tabii ki.
Tabii bir de e, tip iki diyabetli hastalar var. İşte belki e, hem insülin tedavisi gören ya da e, ikili, üçlü diyabet hapları kullanan bu tür hastalarda peki e, uygun vakalarda yapılan e, tip iki diyabet e, te, tedavi sonrasında ameliyat tedavisi sağlıklarında nasıl düzelmeler görülüyor?
Evet, e, tip iki diyabetli hastalarda insan vücudunda insülin e, salgılanıyor ama ya yeteri kadar salgılanmıyor ya da hasta şişmansa bu salgılanan insülin vücuduna yetmiyor. Şişman ve tip iki diyabetli hastaya yaklaşımımızda biz genelde e, zayıflatma ameliyatlarını uygula, uygulayıp hastaları zayıflattıktan sonra beraber, şişmanken beraberinde kullandıkları e, oral antidiyabetik ve insülinleri yavaş yavaş bıraktıklarını görüyoruz. Çünkü vücut kitlesi düştükçe pankreas artık yeni zayıf vücuda yeter, yeter hale gelebiliyor ve artık hastaların büyük bir oranda kan şekerlerinin düzeldiğini, insüline ve e, haplara, kullandığı haplara ihtiyacının azaldığını görebiliyoruz. Tip iki diyabet olup da yine e, obez sınıfına girmeyen e, ortalama ya da hafif kilolu hastalara uyguladığımız e, şeker ameliyatı diye bilinen halk arasındaki ameliyatlardan sonra da kısa bir süre içerisinde hastalarımız insülin ihtiyaçlı, e, pankreasları yeteri kadar in, e, insülin salgıladığı için e, bizim yaptığımız ameliyat tekniğiyle dışarıdan insülin ya da oral antidiyabetik alma ihtiyaçları mümkün olduğu kadar azalıyor.
Zayıflama ameliyatından sonra, obezite cerrahisinden sonra bir e, yasak e, listesi de veriyor musunuz hastalara? Yani mide hacmini e, özellikle tekrar yeniden genişlemesine neden olan sabıkalı bazı gıdalar da var mı?
Aslında bu ameliyatlardan sonra geri kilo alımının e, sebepleri çeşitli. Biz mide genişlemesine bağlı, ameliyattan sonra tekrar mide genişlemesine bağlı kilo alımını nadir görüyoruz. Bunlar her yüz e, mide küçültmesi ameliyatında e, yani sekiz dokuz hastada görülen hadiseler.
Hı hı.
Genelde geri kilo alımının sebebi karbonhidratlı, şekerli içecek, yani sıvı gıda alımına bağlı olarak karşımıza çıkıyor. Hastayı ameliyat ettikten sonra ciddi anlamda e, profesyonel bir diyetisyen desteği ki ekibimizin en önemli unsurlarından bir tanesi. Eğer e, profesyonel deneyimli bir diyetisyen desteği verirsek hastalarımıza ve hastalarımız bu uyumu gösterdiği zaman e, geri kilo alımını minimalize ettiğimizi görüyoruz. Yani bu geri kilo alımı ameliyattan sonra hastanın uyumu ve bizim ekip olarak hastayı takip etmemizle alakalı olarak görüyoruz.
Ameliyatı hep merak edilen bir konu. Nasıl da gerçekleştiriyorsunuz? Yani açık ameliyat herhalde artık neredeyse çoğu vakada uygulanmıyor. Kapalı teknik hastaya peki ne gibi kolaylıklar e, getiriyor?
Evet, artık biz genel cerrahi olarak özellikle obezite cerrahisinde kapalı yöntemleri kullanıyoruz. Teknolojinin gelişmesiyle beraber kapalı yöntemler gün geçtikçe kendini yeniliyor. Bizler de çeşitli eğitimlerle, gerek yurt içinde gerek yurt dışında çeşitli eğitimlerle bu teknolojiye uyum sağlama adına kendimizi geliştiriyoruz. Ve ameliyat sayılarımız da ciddi boyutlara ulaştığı için artık rahatlıkla normalde iki saat, iki buçuk saat sürebilecek bir ameliyatı kırk beş dakikada güvenli bir şekilde uygun tekniklerle gerçekleştirebiliyoruz. Ameliyatın kısa sürmesi hem hasta konforunu hem hastanın daha az ağrı çekmesini hem de normal hayata daha rahat geçmesini sağlıyor.
Hı hı.
Hasta aşağı yukarı kırk beş dakikalık bir ameliyattan sonra beş altı saat içerisinde yürür pozisyona geliyor. yirmi dört saat geçtikten sonra rejimini açıp oral gıdaya başlıyoruz. Sıvı gıdalarla rejimini açıyoruz. üç gün hastanede yatırdıktan sonra yine biraz önce bahsettiğim gibi deneyimli diyet, ekibimizde bulunan deneyimli diyetisyenlerle de iki aylık bir diyet programı verdikten sonra hastanın yeni beslenme alışkanlığına doğru yönlendiriyoruz. Yasak gıdalara gelirsek, endüstriyel gıdanın artık hayatımızın içine girmesinden kaynaklı olarak aslında ameliyat olmazsa bile bir insanın almaması gereken gıdaları tabii ki de ameliyat ettiğimiz hastalara da öneriyoruz. Bunların içinde gazlı içecekler, yüksek şeker ve glikoz şurubu bulunan hazır gıdalar, Halk arasında abur cubur diye e, tabir edilen cipsler vesaire gibi çok fazla kalorili ve işlenmiş madde içeren, e, kanserojen etkileri olabilen, obeziteye hızlı bir şekilde geçişi sağlayan e, gıdaları hastalarımıza önermiyoruz.
Hı hı. Evet.
Yasak tabii ki de e, bir hasta psikolojisinde çok e, sert bir ifade olabilir ama biz ameliyat olmasa da önermediğimiz, sağlıksız bulduğumuz gıdaları yine ameliyat ettiğimiz hastalara da uygun görmediğimizi ifade ediyoruz.
Türkiye sağlık turizminde aslında ilk beşe girdi ve aslında hükümetin de hedefi Türkiye sağlık turizminde dünyadaki bir numara yapmak. Estetik tedaviler, lazerle yapılan göz ameliyatları, kalp ameliyatları, ortopedik cerrahiler ön planda. Obezite cerrahisinde Türkiye'nin durumu nedir? Siz Antalya'dasınız. Antalya'da turizmin önemli merkezlerinden biri. Özellikle hangi ülkelerden hastalar geliyorlar ameliyat olmaya ve Türkiye'de ameliyat olmak neden daha avantajlı geliyor yurt dışında yaşayan gurbetçilere ya da yabancı hastalara?
Evet, e, sizin de bahsettiğiniz gibi birçok branşta e, hem Türk vatandaşlarımızın yaşadığı Avrupa, yoğunlukla yaşadığı Avrupa şehirleri başta olmak üzere Orta Doğu'ya, Türkiye Cumhuriyetlere, e, Rusya gibi kuzey ülkelerine, hatta ve hatta okyanus aşırı e, ülkelere dahi bu sağlık turizmi açısından ulaşmış durumdayız. E, Genelde Avrupa'da yaşayan Türk vatandaşları daha kaliteli, daha ulaşılabilir, e, iletişimi daha rahat e, gördükleri ve teknolojik açıdan da kesinlikle e, Avrupa'nın gerisinde değiliz. E, şu an Türk cerrahları ve Türk tıp bilimi olarak e, bir sürü konferans, bir sürü kongre, bir sürü sempozyumları biz ülkemizde, e, bizim ev sahipliğimizde gerçekleştirebiliyoruz her branşta. E, Aynı zamanda yurt dışındaki vatandaşlarımızın da rahat iletişime geçebileceği ve rahatlıkla ulaşabileceği sistemlerle hastalarımıza bu sağlık hizmetini sunuyoruz. Benim yaşadığım ve e, bu anlamda obezite cerrahisi hizmeti verdiğim Antalya'da bu, bu sağlık turizminin ciddi anlamda yoğun bir şekilde uyguladığımız bir şehir. E, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız rahatlıkla Antalya'ya ulaşabiliyor. Tatil planları olan hastalarımız e, öncesinde tatillerini geçirip sonra e, ameliyat ön hazırlıklarını başlayıp ameliyatlarını olup yaşadıkları ülkelere rahatlıkla e, taburcu olabiliyorlar. E, aynı zamanda Türk vatandaşlarımızın yanında Orta Doğu'dan bahsettiğim gibi Türkiye Cumhuriyetler'den de Antalya'ya özellikle hasta yoğunluğumuz çok fazla. Bir yılda gerçekleştirdiğim Antalya'da üç yüze yakın ameliyatın yarısından fazlasının yurt dışında yaşayan Türk vatandaşları olduğunu söyleyebilirim.
Kadınlar mı erkekler mi daha çok bu ameliyatı olmaya geliyor?
Dünyada aslında çeşitli bölgelerde bu oranlar değişiyor. Amerika'da birbirine yakınken erkek kadın oranı, ülkemizde bizim gerçekleştirdiğimiz ameliyatlarda yüzde yetmişe, yüzde otuz, yüzde altmış beşe otuz beş gibi bir orandan bahsedebiliriz. Kadın ağırlıklı olarak ameliyat gerçekleştiriyoruz.
Peki, e, merak ettiğim yine bir şey daha var. Bize de bu şekilde çok izleyici sorusu geliyor. Bir kişi e, diyelim ki obezite cerrahisi ameliyatı geçirdi. E, dediniz ki dokuz on iki ay içinde normal ağırlığına e, kavuşuyor genellikle. Ne kadar zamanda ne kadar e, kilo verebiliyor? Şimdi bu da insanlar için çok, çok önemli. Mesela ameliyattan sonraki ilk bir ay içinde, iki ay içinde, üç ay içinde ne kadar kilo verebilir bir insan ve giderek bu kilo verme hızı ne oranda değişir?
Evet, e, takdir edersiniz ki kilonuz ne kadar fazlaysa uygulayacağınız diyetle kilo verim hızı e, ilk başladığınızda en fazla oluyor. Biz bu ameliyatla gıda alım e, miktarını ciddi anlamda dörtte birine düşürdüğümüz için hastalar artık eskisi kadar e, aldığı katı gıdalardan kalori alamıyorlar. Sadece vücutlarına yetecek kadar kalori alabiliyorlar. Doğal olarak vücudunda fazla olarak barındırdığı yağları, enerji deposu olarak beklettikleri yağları artık vücudu kullanır oluyor. Biz genelde bu ameliyatlardan sonra ilk bir ay içerisinde tabii ki de hastanın ameliyata giriş kilosu çok önemli burada. Yani yüz altmış kiloyla ameliyat ettiğimiz bir hastanın ilk bir ayda vereceği kilo on beş, on altı hatta yirmilere yaklaşırken yüz kiloyla ameliyat ettiğimiz boyu kısa bir hastanın ise ilk ayda vereceği kilolar on üç on dörtlerde olabiliyor. Ama genelde hastalarımız ilk üç ay içerisinde ciddi rakamlarda kilo verip ondan sonra dokuz on iki ayı tamamlayacak şekilde kilo vermeye devam ediyorlar ve dokuz on iki ay süresi sonucunda da ortalama kilolarına kavuşmuş oluyorlar.
Yine merak edilen hastalar e, ya da potansiyel hasta adayları tarafından bir soru. Böyle ameliyat geçiren bir kişinin özellikle vücudunda e, herhalde sarkmalar oluyor. E, Her vakaya bir revize cerrahisi gerekiyor mu? Sporla verilen kilolardan kaynaklanan sarkmaları biraz olsun toparlayabilmek mümkün mü?
Kesinlikle biz hastaların kilo vermesiyle ilgili sorun yaşamıyoruz. Ama kilo verirken beraberinde hem diyetisyenimiz hem de bizlerin motivasyonuyla hastaların yeni hayatlarına, yeni adapte olacakları hayatlarına artık sporun ve hareketliliğin de katmasının çok önemli olduğunu vurguluyoruz ve hastaları bu anlamda motive ediyoruz. Gördüğümüz şu, ameliyattan sonra spor alışkanlıkları edinen, ciddi anlamda her gün yapılabilen sporları uygulaya gelen hastalarda bu tür sarkma problemlerinin minimal olduğunu görüyoruz. Ama sadece yemek kısıtlılığıyla zayıflayan, sosyal olarak spora vakit ayıramayan ya da sosyoekonomik düzey buna izin vermeyen hastalarda da bir miktar sarkma görüyoruz. Biz bu tür durumlarda Bir, bir buçuk yıl dolduktan sonra, ameliyattan bir, bir buçuk yıl dolduktan sonra estetik maksatlı bu sarkmalara cerrahi müdahaleler yapılabileceğini hastalarımıza öneriyoruz.
Şimdi artık süremiz bitti ama e, yine hastaların, e, özellikle kilolu hastaların e, merak ettiği noktalardan biri de e, normal vücut ağırlığına dönmesi bir kişinin, ister ameliyatta ister diyetle. Özellikle e, cinsel sağlığını, cinsel yaşamını ne ölçüde etkiler? Bazen obeziteye bağlı olarak kadınlarda kısırlık problemi de olabiliyor. E, bu sorun da ne ölçüde ortadan kalkabilir? Yanıtınızı çok kısa rica edeceğim.
Evet, infertilite dediğimiz e, insanın e, üreme fonksiyonlarının e, azalması durumlarının e, en önemli sebeplerinden bir tanesi günümüzde obezite. E, bize e, çocuğu olmadığı için, şişmanlığa bağlı çocuğu olmadığı için ve takip eden kadın doğum uzmanı tarafından kilo vermesi gerektiğini söyleyen hastalarımızı biz ameliyat ettikten sonra e, zayıfladıklarında müjdeli haberleri verdiklerini e, şahit olduk.
Hı hı.
Kesinlikle ve kesinlikle üreme sağlığı açısından da obezite çok ciddi bir handikap. Bunu ortadan kaldırdığımız zaman hastalarımız e, güzel sonuçlarla karşımıza çıkıyorlar.
Ben çok teşekkür ederim. Operatör Doktor Hasan Pınar, sağlığım için her şeye katıldığınız için sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, bugün de sağlığım için her şeyin sonuna geldik. Sağlık dolu güzel bir hafta olsun. Hem sizler için hem de sevdikleriniz için. Önümüzdeki hafta tekrar görüşünceye dek kendinize, sevdiklerinize iyi bakın. Eğer ertelediğiniz sağlık kontrolleriniz varsa daha fazla sağlık ihmale gelmez. Lütfen randevu alın.